Merhaba arkadaşlar, ben Kirpi. Bugün Kuzucuk'la buluşacaktık ama henüz gelmemiş. Ama seslen bana demişti, doğru değil mi? Yeni hatırladım. Kuzucuk.
Efendim?
Beni çağır demiştim, bugün çağırdım. Hadi gel, neredesin?
Buradayım, balkonda, dur geliyorum.
Senin de bu balkonun hiç bitmiyor.
<laughs> Balkona hiç çıkmadım ki.
<laughs> Balkondayım demedi vallahi aşkına, şimdi de çıkmadım diyor ya.
<laughs> Daha yeni çıktım.
Şey demiştin ki hani bugün buluşalım demiştim, buluştuk. Niçin çağırdın beni arkadaşım?
Sana bir sürprizim var. Onu vereceğim ve arkadaşlara kendimizi tanıtacağız.
Sürpriz mi?
Evet, hemen getireyim.
Aa, sürpriz nedir acaba? Bu arada esnedim biraz, kusura bakmayın arkadaşlar.
Getirdim. <laughs>
Aa, kustu kustu kustu.
Kusmadım. Arkadaşlar sadece kustum mu? Hayır, kusmadım. Şapkan işte. Bak sen şapka verdim.
Şapka mı? Ver bakalım.
Evet. Şurada işte, bir dakika. Fırlattım.
Allah aşkına bu nasıl bir şey ya?
Dene gel. Çok güzel bir şey.
Dene gelme.
Dene gel. Evet.
Hayır.
Hatta ver ben deneyeyim. Hevesim geçer en azından.
Yok, kimin hevesi? Senin hevesin mi?
Evet, benim hevesim.
Başkasının ürünlerini kullanmayı sevmiyorum.
Öf, iyi, tamam.
Veremem, bana vermişsiniz.
Geç. Bana olmaz zaten.
Nereden aldın bu şapkayı?
Ee, almadım, ördüm.
Sen mi aldın?
Evet.
Canım benim, yaz şap yaz şapkası mı bu?
Yok, kış şapkası. Kışın giyersin. Ay hırsızı döndüm, bu ne? <laughs>
Bum!
Ay korktum bir an, sessiz kalınca gerçekten bir yüzüne baka kaldım yani.
Garip bir tipe büründüm. Bu nedir Allah aşkına? Başımda garip şeyler oluşuyor şu an.
<laughs> Bir şey oluşmuyordu canım.
Kaşıntı tuttu.
Kaşıntı ne için tuttu?
Alerji oldum, şapka alerjisi.
Şapka alerjisi. Yemek miydi ki o?
Böyle bir şey. Olmaz mı şapka alerjisi?
Yok, olmaz.
Hmm, niçin böyle bir ağırlık var başımda?
Uykun olabilir mi?
Uykum var. Uykum var mı? Uykum var mı?
Var mı?
Var var. Var dedi bir yerden bir ses. <laughs> Var de dedi.
<laughs>
Var dedi. Uykum var.
Çok mu uykulusun?
Evet, garip bir şeyler oluyor bana.
Ha, nedenini anlatayım mı sana? Ben ölerken çok uykum vardı. O hissettiğim duygu da şapkaya geçmiş.
Ve çok üzgündüm. Üzgün hissediyor musun bu arada?
Çok üzgünüm. Hissetmem mi gerekiyor?
Evet, çünkü <laughs> benim yüzümden üzgünsün ve benim yüzümden uykulusun şu an.
Şimdi sen bana tuzak mı kurdun?
Hadi alaka?
Yani üzgün, mutsuz yaptığım bir şapkayı bana hediye etmek nasıl bir şey? Sesim içime kaçıyor bak, sesim bile yok.
<laughs> Ay çok komiksin, aşk olsun ya. Neyse hadi kendimizi tanıtalım. Ben saygılı ama saygılı KUZUCUK.
Ben büyük büyük saygılı kirpicik.
<laughs> Evet, kaç yaşımdayım diye sorarsanız arkadaşlar, ben tam tamına üç yaşımdayım.
Üç mü?
Evet.
Aa,
Sen?
ben de üç buçuk.
Şimdi sen benim ablam mısın?
Dört.
Pardon, abim misin?
Dört buçuk. Beş. Beş buçuk. Altı.
Ben de altı yaşımdayım.
Üç buçuktun hani?
<laughs> Ben üç, üç dedim. Ama altı yaşımdayım yani. <laughs>
Üç olup altı mı gösteriyorsun?
Evet. Hayır hayır öyle değil. üç gösteriyorum yani. altı yaşındayım, üç gösteriyorum. Anladın mı?
Senin toplaman mı yok canım?
Ne için?
Matematiğin kötü galiba.
altı, yedi, sekiz, dokuz. Yani dokuz yaşındaymışım. Altının üzerine üç eklersek <laughs> matematik demedin mi?
Şu an bütün kablolarım devre dışı.
<laughs> Bir ara arkadaşlarla matematik falan mı öğretsek, ne yapsak? Küçük arkadaşlarımızın işine çok fazla yarar. Ay ha bile bir esniyorsun.
Ama ön esniyor.
Uykum mu geldi? Dedim işte sana.
Kukuletamı taktım. Hadi bana iyi geceler.
Hadi sana iyi geceler. Hadi sen git.
Bak. Gidiyorum şapkamla beraber.
Görüşürüz. İyi uykular. Evet arkadaşlar, kapanışı da ben yapayım. Ee, siz de uyumadan önce sütünüzü içip, pijamanızı giyip, dişlerinizi fırçalayıp... Sen uyumamış mıydın? Dediklerimi sen de duy. Dediğim gibi sütümüzü içip, dişlerimizi fırçalayıp, pijamamızı giyip uyumalıyız. Ee, en, en az dokuz saat uyumalıyız.
Ne? <laughs>
Ve dokuzda yatmalıyız.
Tüm hatlar devre dışı. Tüm hatlar devre dışı.
<laughs> Pardon, en az sekiz saat uyumalıyız.
Akşam dokuzda, en geç dokuzda yatacağız canım.
Evet, görüşürüz.
Hoşçakalın. Hoşçakalın.